Burada tabelalarımız var. Görünüyor mu? Hayvanları görelim mi? İnsanlardan sıkılanlar hayvanları görelim mi?
Bir şeyler var.
Beyaz gömlekli olan.
Tut şimdi.
Uh, o
Beyaz gömlekli olan.
Çok güzel.
kurulamam lazım.
Kurulama. Bu sıcak dışarı.
The white shirt. Yeah, it's me.
Al. Ay bunun hangisi senin de?
Evet arkadaşlar. Neredesin? Çıldırın.
Gidelim şuraya.
Evet arkadaşlar. Wow, what we have? Maskeyi kaldır Allah'ını seversen. Sen de maskeni kaldır çantana. Kimse takmıyor. Niye takıyorsunuz ya boş yere? Açık alanda yasak. Wow, what is this bro?
Niye öyle?
Geç kızım yanıma gel. Bir fotoğraf çekinelim kızım. Sevgili kızım.
Hayır hayır.
Hayır mı? Şu bak güzel bir fotoğraf.
Ben burada hayvanlara bakmaya geldim.
Dur bakalım ne var? Kanatlılar. Arkadaşlar bakın kim var.
Beyza buraya dön. Buraya dön Beyza.
Çıbıklar.
Uç.
Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Bulu bulu, bu ne kalabalık demiş.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Çok yaklaşma yok kaldı kabarık.
Şş.
Baksana sinirli.
Hanımlarını. Hindi kalabalığa girmiş ne
Bunun kafasını
Bak bu erkek, bu dişi.
demiş? Bu ne kalabalık.
Dişiler çirkin, erkekler güzel olur.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık demiş. Lan bunun kafası oradan sığar. Kaçın bence. O bir heyecanlı duruyor. Teyze. Değerli misafirlerimiz. Lütfen şapkalarınızı çıkarın.
Otuz dört Direktifleri saat on. Eğitimimiz başlamak üzeredir.
Eğitim mi?
Katılmak isteyen yedi on dört yaş arası tüm çocukları danışmaya
Oo, cam.
Ne var orada?
bekliyoruz.
Cam
Eğitimlerimiz
Monkey.
örümcek koklamış.
ücretsizdir.
Öyle mi?
Monkey mi?
Monkey, monkey.
Bakalım monkeylere.
Ma Monkeyler yukarıda.
Hani monkey yok. Ha yukarıda var.
Hey dostum. Şey mi dostum?
Ah. Ay kuyruğunu seviyorum.
Kuyruğu.
Hayır, kuyruğunu temizliyor.
Kuyruğuyla oynuyor.
Bitmit varsa diye.
Temizliyor mu? Banyo mu yapıyor?
O ne? Bunlar ne?
Bunlar ne? Tavus kuşu.
Ne tavus kuşu be?
Tabii.
Bu?
Baksana.
Ha dur tamam.
Hayır, şu şu.
Keşke açsa şeylerini.
Am I not
<gasps> Ay şu açsa ya.
Tavuk kuşu.
Evet Beyza.
Ay.
Kanatlarını bir açsa.
Bak bak.
Tavus kuşu, tavus kuşu.
Burada resim var. Kanatlarını nasıl açıyor?
Kulu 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 kulu. Gel gel gel.
Mana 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 mana.
Hadi tüylerini aç.
Açıyor mu öyle deyince? Türkçe anlıyor musun?
Yapma.
Open your feathers. Ah.
Kulu kulu kulu.
Come on. Bir fotoğraf çekelim gençler.
O ne? Ne kadar rakun var.
Rakunlar nerede? Burada rakunlar. Wow.
Burada çamur var, çamura basma. Bak açık açık söylüyorum, çamura basma.
Seviyor onlar ya. Neyse. Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine orman ya.
Oo.
Kamelya.
Ben geri döneceğim.
Gel bakayım. Şey mi dostum? Şelci misin? Rakunlar oraya ne yapmışlar?
Yuva.
Kahvaltı sonrası keyif mi yapıyorlar ne?
Yuva.
Hey dostum. Senin sorunun ne? Oo, çok güzel olmuş.
Gıdıklarım.
<laughs> Norman köy. Bırakır mısın şimdi onları?
Zayıf çek beni. Böyle öyle bir çek ki.
Video çekiyor şu an. Dikkatli olursan.
O zaman bu videoyu sil.
Hı, emredersin. Bu kız ne yapıyor? Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel yeşillikler.
Neredeler? Ördek mi onlar?
Köprüye doğru gidiyoruz. Hey adamlarım, ne yapıyorsunuz? Merhaba. Hadi köprüden geçin. Köprüye gelin. Fotoğraf çekinelim mi köprüde? Durun öyle. Hey, wait for it. Ay, köprü çıkmıyor. Köprü de, ha, köprüyü de buldum. Beyza, yüzünü kaldırır mısın canım? Oo, çok güzel çıkıyor. Thank you very much.
Evet. Aa, orada benim için park var.
Ne? Çok güzel. Karakuğu bile var.
Üçüncü park var.
Yine yangınlar yine.
Ben oraya kadar koşup gelebilir miyim?
Arkadaşlar göz alabildiğine beyaz, yeşil her taraf. Oo Beyza tam sana göre salıncaklı. Beyza karşıya bak.
Babana ver ya.
Beyza karşıya bak. Koş koş çocukları arkadaş edin. Koşuyor bizim kız.
Arkadaş oturmaya yer yok ya.
Nasıl yok ya, buluruz gel. Oturmazsak biz de gezeriz bir. Nereye gideyim? Where are you going? Hadi başladı.
Ay ben göstereceğim ya. Bir şey yapamıyorum. Bunu bebek yapar oğlum. Baba beni sallasana.
Başardın. Şu şeye gitsene. Şuradan devam. Tam onun tersinden. Bak bak.
<laughs>
Hayır o bu biraz tehlikeli. Ayağın kayabilir. Bak şundan yap.
Hayır ben ben yapabiliyorum onu.
Şuradan yürü. Kızım.
Babacığım.
Tamam onu yaparsın da. İyi gel. Gel bunu yap. Orada dolu zaten gel.
Hadi diğer tarafa geç. Hadi.
Devam et. İpten.
Al. Evde kobra yılanı çok gelmiş bugün.
Devam devam. Dur bekle kardeş çıksın oradan.
Tamam. Peki. Oo, çok tehlikeli görünüyor.
Bur buraya bak.
Çok tehlikeli görünüyor baba.
Yok yani. Sen yaparsın.
Aa.
En kötü yere düşersin. Hadi.
Yok ya bırakın.
Dikkatli ol, korkma. Evet. Elini at. Ha.
Oh. Baba gördün mü sen bunu? Hani verebilir
Güzel. Aferin. İyi gidiyor.
Ecim ben bunu yaparım valla.
Annem de bir beni görse.
Annen şu an sırtı dönük.
Hayır sallama.
<laughs> Hadi. Başardın. Arkadaşlar başardı Survivor.
Ecim. Oy ay. Bu ne?
Bu nasıl? Bu biraz, bu biraz korkunç. Gel sen şuna.
Oy. Baba.
Evet kızım.
Baba.
Ah, karanlık çıkıyor neden?
Ecim.
Oo. What a movement.
Oo, bu tehlikeli.
Değil mi? Kayıyor dedim sana.
Baba.
Neyse hadi o kadarcık olur.
Koru yapıyor.
Oo kaydıraklara bak.
Hayır Emre.
Gel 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 koş. Onu boş ver gel. Şuraya bak.
Emre bak bana. Ben sallanacağım.
Hadi bas. Sallan hadi.
Ece sallasana şunu.
Şöyle ayağınla git. Hayır, ayağınla iyice git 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 sonra başla.
Yapamıyorum.
İyi sen bilin. Salayım mı? Salayım mı? Olmadı mı? Gel kaydırağa gel. Altından geç.
Anne yardım eder misin?